Sen dostlarım, ben Nur ve bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ali ne yapıyoruz? Bence de kalite sıçan
Isyan, isyan, isyan.
sıçan texture pack inceliyoruz bugün arkadaşlar.
Tek tek.
Ali sözümü kesme. Evet, videoya hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaş. Abi canlı yayındayım sanki. Yeni gelen arkadaşlar diyorum. Giriş miriş yapmıyorum. Videoya geç. Bu arada like atın ha. Evet, bugün kalite sıçan texture pack'i inceliyoruz. Ee, gayet güzel bir pack. Gördüğünüz üzere efsane kaliteli. Müthiş bir pack. Yani bunu zaten normal video içerisinde kullansaydım e, yorumlarda pack ne pack ne pack ne diye zaten yani elli milyon kişi sorardı. O yüzden çekiyorum. Videonun başındayken, evet, videonun başındayken like atmayı unutmayın bu arada.
Çok iyi be.
Aktifliği topluyoruz yavaş yavaş, değil mi Ali?
Evet, çok iyi.
Evet, çok iyi, müthiş. Evet, şöyle <laughs> Evet, texture pack'i açıklamadan değil yorumlarda indirebilirsiniz arkadaşlar.
Burada texture pack hiç görmedim ama çok iyi oldu. Adam daha iyi bir
Sabitlenmiş yorumlardan indirebilirsiniz. Sen bir yan bakalım, çok güzel. Oo, adam uçuyor ya. Ali ne yapıyorsun öyle? Ali'ye de uçmayı biz öğrettik zaten, yani oynamayı da biz öğrettik.
Yalan söyleme abi.
Yalan söy. Oh, tutunum lan.
Asıl sana oynamayı ben öğrettim.
<laughs> Doğru vardı. Ben neden video başladığımda oturuyorum?
Kazanalım artık ya, oynamayı öğren.
Harbiden kazandım. Ali oynamayı bilmiyorsun ya. Tam sözümü kesiyor. Tam konuşacağım bak, çok sinirleniyorum ya. Evet, bu arada skin elim bitti. Ee, fakirim. Alamıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Ali bana hiç olmuyor. Kartında kaç milyon para var, bana hiç atmıyor. Ali arşa çıkıyoruz bugün de. Ali iki canım var. Vay nasıl ini...
Geldi geldi.
Lan dur. Lan tipe bak köylü. Tamam öldü. Ali sana bir sorum var. Bugün nasılsın?
Bugün çok kötüyüm.
Neden, anlat bakalım.
Çünkü sabah uyandım. Baktım ki arkadaşlarım var mı? Yok.
Bu arada herkes V I P arkadaşlar. Ee, Kızılay V I P dağıtmış. <laughs> Ulan ya çok komik. Yan bakalım.
Doruk nereye tutundum?
Ali ölüyorum.
Çok iyi yere tutundum.
Ali.
Çok iyi yere tutundum.
Ali kurtar. Ali. Ali kurtar beni. Ali.
Doruk sen tutunduğum yere bana gel.
Geliyorum. Neredesin? Konum at. Neredesin? Bu arada konudan çok sapmadan texture pack müthiş.
Çok gizli.
Ali'nin de interneti zaten sağ olsun hep kesiliyor. Konu texture pack işte.
Şimdi pek konu mu? Öyle konu mu?
<laughs> Ali senin konuların müthiş oğlum. Bak diyor ya adam, sevdiğim sanatçılar. Siz bu videoya tıklamaz mısınız mesela arkadaşlar? Bence tıklarsınız.
Ben tıklarım abi. Sanatçılara da tıklarım ben.
Şaka yaptım, bok gibi kimse tıklamaz.
Ya oğlum.
Öldüm Ali.
Dur bekle geliyorum.
Sevdiğim sanatçılar ne oğlum? Sevdiğim sanatçılar mı? <laughs> Allah'ım ya.
Bekle onu gel.
Video çekerken Ali beni sinirlendirdi. Ben burada uçarak yol yapıyorum, adam yürümeyi bilmiyor. Ali bir git ya. Hayır. Son oyuncuya geçecek halimiz yok yani. <laughs> Şaka şaka. Son oyuncuyu da seviyorum ha. Şimdi gel bakayım kardeşim. Ali niye hiç konuşmuyorsun?
Yaptığın yolları, taşları elimle kırarak sana gelmeye çalışıyorum.
<laughs> Ciddi misin?
Abi <laughs> lan vurma vurma vurma. <laughs> Oh, öldürdüm. Abi ya. <laughs> Bir de hiç ses vermiyor ya. Gel gel. Belediye yolu çektim sana. Aha geçti lan, helal olsun. Tam geldiğimde geçti ya.
Elimle kırdım hepsini. Tırnaklarımla.
Tırnaklarınla mı kazıdın buraya gelmek için Ali?
Hah, ulan var ya sen. Şi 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 şi.
Ali öldün ki. İki kalbim varmış. Ali koş.
Nereye koşayım? Nereye koşayım? Aşağı mı koşayım? Salak nasıl öldü?
Salak nasıl öldü? <laughs>
Ne?
Oyuncu elli sekiz, Dadas bir iki üç. Şarkı bok gibi lan.
Aynen. Sevdiğim sanatçılar konusuna döndü.
Evet arkadaşlar, sevdiğiniz sanatçıları, rapçileri yorumlarda yazmayı unutmayın. Şaka yapıyorlar abi. Yapmayacaklar lan. <clears throat> Gülsen Ali.
<laughs>
Ya Ali hiç gülmüyor ya. Sen niye hiç gülmüyorsun? Seni çok mu üzdüler?
Hayat bize dar.
Hadi geri keseceğim ya. Ali sen niye bu videoda varsın? Olmasam var ya, tak mouse orta tuşuyla kes kes yap yap. Olurdu da. Hep sen varsın diye ya. Hep eziyetsin Ali ya. <laughs> Teşekkürler. Bak konuşmuyor, sinirimi bozuyor ya. <laughs> Çok sinirliyim.
<laughs> Ne anlatayım oğlum?
Anlat bir şeyler.
Hikaye anlatayım mı?
Anlatma. Farklı bir şeyler anlat artık ya, vizyonsuz. Bir şeyler söyle, saçmala.
Sen Suriyeli gördüm yolda.
<laughs> Ee,
İşte gördüm.
oyun kanal sıfır bir.
Görmemde kaldı. Adamı gördüm işte. Bana bıçak çekti.
Hı.
Ne onu gördüm.
Ha, senin internetini yiyeyim ben. Wow, is his bitch la so so wow. Bu arada arkadaşlar bundan sonra seti iyi olan kazanıyor, haberiniz olsun. Yeni it şeyi böyle. Yeni it sistemi. Ee, ben oradayım kanka, bak biraz bak oraya biraz, belki oradayım. Oo hadi bunlar Yağız LOL. Bu map'i hiç sevmem, çık. Ali bu videonun editini sen yap, tamam mı? Minecraft'ı açmaya üşeniyor. Ben seninle konuşurken bana cevap vermeye üşeneceksin diye bile düşünüyorum.
Bak ne yapacağım, bak ne yapacağım, bak şimdi bak ne yapacağım, bak bak ne yapacağım bak.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Bak şimdi.
Ee?
Oldu.
<laughs> Tamam. Ya öyle olmaz o. An! <laughs> Ya Ali hep zararsın ya. X Swindler Taken lan, iki ismimi de çalmış. Eskiden ismim Swindler T V'di, şimdi de WayIsTaken.
Yalana bak.
Ya sen yazık, internete bak. <laughs> Yazık, havada kaldı, havada.
Sen bir de C S'de gör bu internetin güzelliğini.
<laughs> Abi tam bu portreyi ben aldım abi, dur S S de alıyorum. Aldım. <laughs> Sese bak, sese nasıl kasılıyor.
Aha, oyunda.
Kasılıyor yalnız. Öyle miyim Ali? Teşekkürler, bence de. Ali bu videonun on dakika geçmesi. Ya Eren Baba kim ya?
Adamın adından sana ne?
<laughs> Ben size bak yine boktan mı? Ali oyundan mı çıktın?
Hayır.
Heh. Ali şimdi bu videonun on dakika olması için ne yapıyoruz?
Kardeşim altı dakika video yapıp dört dakikada şarkı koyuyorsun sonra.
Ali iki kişi arkamdan geliyor.
Ne oğlum? Var var. Craftrise'da var.
Yok yok. Tamam. Oh düşmedim. Wow Zorro pass this bitch. Abi bok gibi şarkı ağzıma takıldı ya.
Niye bok gibi diyorsun şarkıya?
Kaldır o playlist'ten.
Kim kullanırsa kullansın.
<laughs> Hayır iskelet. <gasps> Ali olayı anlatıyorum. <laughs> Dinle, iyi dinle. Otur şuraya dinle. Geç şuraya otur. Bak şimdi kardeşim. Çok sinirli bir kavga etmiş böyle yol, jollere kafa atan birisi olarak anlatıyorum. Şimdi kardeşim bak, iki tane adamı da öldürdüm, tamam mı? Adam tam aşağı düşüp ölüyordu, iskeletleri de gidiyordu. Bir salise kala iskeletler. Bu edit bana ya. Neyse, izleyicilerim için değer. Değil mi Ali?
İzleyici lover.
Hı? Tabii oğlum.
İzleyici lover.
Al şunları.
İyi,
Bak tam sadece chestplate'im varken pantolon, ayakkabı ve kask çıktı Ali, aşırı rahatlatıcı ya. Yeter lan yeter. Yeter. Yeter lan yeter.
lag var bende lag.
Manyak yazmış adam.
Manyak.
Manyak bir video ile beraberiz. Adam geliyor. Sana vurdu değil mi bir de? O, seni var ya bitiririm bak. İki tanesini dövdüm.
Ah, ah.
Ali iki tane adam dövdüm. Sen bir tanesini ölüyorsun ya. Git. This bitch la so so. Wow Zorro. Abi bok gibi şarkı ya.
Öldüm. sıfır altı Selçuk G F. Komik mi? Değil. Hadi Ali Ali biraz heyecan ya, biraz heyecan.
Heyecan heyecan, çabuk çabuk komando hazırlan. Yola çıkıyoruz.
Çabuk çabuk çabuk. Bas abi bas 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 bas.
Çabuk çabuk çabuk. Bastım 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 bastım.
Heyecanlı bir video hadi. Oo, Ender Pearl attı. Heyecan heyecan.
Çi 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 çi.
Hadi bak bu bir. Bu bir. Oo, hızlı hızlı.
Peki.
<laughs> Seri video. Heyecanlı video. Koş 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 çocuğa da. Blok at bana. Çabuk blok at.
Hayır.
Çabuk. Hızlı.
Atayım.
Hızlı. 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 Seri. Seri seri blok. Seri. Ohohoho at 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 at. Lan bir dur da bir dur da gelsin.
Benim bloğum kalmadı. Şimdi hepsini geri ver.
Şimdi. Hadi gidiyoruz. Arkamdan takip et. Ana ne